Bir daha alayım. Tamam. Şu kapıyı da kapatalım. İlk soruyla başlıyoruz. Evet. Şimdi bir hoş geldin bir konuşma alalım bu arada merhabalar.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir YouTube videosunda beraberiz.
Merhabalar.
Bizi takip edin demeye gerek yok. Herkese hayırlı günler.
İlk soruyla başlıyoruz. Bugün güzel soruları seçtim. Artık odaklanıyoruz. Yeni bir çalışmamdan bahset bir de. Atakan yeni işe girdi falan. Bir mevzuya gir abi.
Yani çok büyük bir işe girmedin amına koyayım. Yani görünürde bakanlıkta müsteşar olduğunu zannedecek yani.
Ha. Olur mu abi? Benim için çok büyük bir iş.
Şimdi Atakan İzmit Merkez Dolphin karşısında Protein Shop'ta işe başladı.
Evet.
Birkaç gündür çalışıyor, özel ders veriyor. İşte protein satıyor, özel ders veriyor, antrenman yapıyor. Çalışıyor yani. Olay bu, işin özeti.
Bir davet.
Yani arayan Protein Shop'ta Atakan'ı bulabilir yani. Ben de arada bir geliyorum ama her zaman burada olmuyorum tabii.
Tamamdır. Her türlü çayımızı kahvemizi içer. Ders istiyorsa ders alır.
Yani.
Bir antrenman yaptırırız. Bir hünerlerimizi görür.
Aynen.
Hocamızın hayatında etki bırakmış birisi, bir akıl hocası. Buyurun buyurun. Buyurun gelin gelin. Sıkıntı yok değil mi? Açın, fark etmez, siz orayı açabilirsiniz. Biz çekim yapıyorduk, problem yok değil mi? Çekim yapıyorduk, problem yok değil mi? Devam edelim.
Etki bırakmış kimse yani
Rahat olabilecek misin?
niye rahat olmayayım ya?
Tamam. <laughs> Yok, sordum ben. <laughs>
Etki bırakmış insanlar tabii ki büyüklerimizden bazı söylemiş oldukları sözleri, nasihatleri kulağımıza küpe etmişiz.
Evet.
İşte babamızın anlattığı dürüst olun, vatanınıza ihanet etmeyin, insanlara yardımcı olun, insanlara kötü davranmayın, hayvanlara kötü davranmayın gibilerinden nasihatlerimizi kulağımıza küpe etmişizdir birçok insan gibi.
Evet. Evet.
Yani diğer türlü de yani başıma çok büyük haller gelmediği için yani bu şekilde büyüklerimizin söylediği sözleri kulağımıza küpe yaptık yani.
Aynen. Ben de cevaplayayım arkadaşlar. Ben de insanların doğruları olabilir, yanlışları olabilir. Ben genelde doğrularını, iyi huylarını veya kendime çıkarmak istediğim şeylerini çıkartmak. Mesela Kadir Hocam'ın birçok doğrusu var ama birçok da yanlışı var mesela. Değil mi hocam?
Yani
Mesela ben hep doğrularını alırım benim hocamın. Ha, doğruları çok fazladır da yanlışları yok denecek kadar azdır ama orası ayrı konu değil mi hocam?
Yani herkesin bir yanlışı vardır tabii.
Var, aynen. <laughs> Seni seviyorum.
Yani beğenmesen de mesela benim bazı küfürlü konuşmalarım ben bile beğenmiyorum ama ne bileyim yapı itibarıyla bazen istemesek de sallama yapabiliyoruz yani.
Yani mecbur böyle oluyor desene. Aynen. Evet.
Ha bir de şu var bak şimdi mevzuya sorularla değil de kafama takılan bir iki mevzu var bugün. Kafama takılan değil, anlatmak istediğim.
Evet.
Yine dün bir video seyrettim, hatta bugün.
Hı hı.
Bir video seyrettim. İsmini de vermeyeceğim. Herkes de bunu tanır. Tamam mı?
Hı hı.
Bir video çekmiş dün. İri yarı. O da benim gibi. Anlıyor musun?
Bir arkadaş.
Ha, belki de benden daha iri. Bilmiyorum. Yoruma göre değişir. Şimdi diyor ki bu arkadaş, ben de katılıyorum. Yani benim sözüm aslında onun söyledikleri. Acaba diyorum benden mi kopya çekti amına?
Allah Allah.
Ha, daha önceki videolarımda bunu söylemiştim. Sen daha belki hatırlarsın. Şimdi diyor ki ya diyor ben diyet miyet yapamam diyor kardeşim.
Hı.
Yerim içerim diyor. Benim işim diyor iri gözükmek.
Evet.
Yani ben diyor öyle çıtı pıtı görüneyim, inceleyeyim. Böyle bir şey zaten diyet yapamam. Yani diyet bana ters diyor.
Aynen.
Hatırlarsan ben de aynı şeyleri birkaç ay önce söylüyordum.
Aynı şeyleri diyorum. Evet.
Hani şöyle düşündüm. Acaba dedim benden mi kopya çekti? Çektiyse de gayet normal yani. Herkes birinden esinlenebilir. Yani hiç beğenmediğin bir insan bile, ciddiye almadığın bir insandan bile öyle bir söz söyler ki senin kafana dank eder.
Ha, feyiz alabilir. Aynen.
Ha dersin bak hakikaten biz böyleymişiz. Veya bunu böyle yapsam daha iyi olur gibilerinden. Şey yapılabilir. Bunu böyle geçeyim. Şimdi geçen arkadaşım biri bir soru sordu. Hocam dedi nasıl yağ yakacağım dedi. Dedim oğlum az yiyeceksin. Kalori düşüklüğü yapacaksın.
Evet.
Kardiyonu yapacaksın. Efendime sana söyleyeyim. Ağırlık çalışıyorsan ağırlık çalışacaksın.
Ağırlık çalışacaksın.
Falan filan. Biz de cevap verdik tabii. Aynı bu dediğim gibi. Ya dedi hocam ben dedi kardiyo yapamıyorum dedi.
Tamam.
Kardiyosuz bu iş olmaz mı dedi. Tabii ki dedim olur. Sen diyetini 10 numara yapıyorsan, yani kalorini azalıyorsa, karbonhidratı azalıp, proteini biraz daha yüksek alıp, bunu uzun süre devam ettirebiliyorsan, eskiden bir de salonlarda koşu bandı falan da yoktu.
Yani. Yani.
Yani bu koşu bandı salonlarda çok revaçta olması 15 senelik bir mevzudur. Mesela ben 20 sene çalıştığım salonlarda, çalıştığım zaman,
Çınar'da mesela ilk var mıydı?
yok yok hiçbir bok yoktu. Bir tane şeyi vardı, bir bisikleti vardı, çakma bisikleti.
Hı hı.
Bir de motorsuz koşu bandı vardı.
Evet.
Tamam mı? Yani ayak gücüyle çevireceksin onu. Ha, ona da kimse çıkmazdı.
Allah Allah. <laughs>
Kimse de düşünmezdi zaten böyle bir şey. Adam mesela o zaman da mesela çok yarışmacılar vardı. 3-5 tane neyse. Adamların hiçbiri kardiyo yapmazdı. Çok iyi diyet yapıp o biçimde define olurdular.
Değil mi?
Yani bu koşu bandları biraz da ticari bir muhabbet. Yani koşu bandını mesela ben aylarca koştum.
2-3 kilodan fazla veremem. Günde 2 sefer bile koşu yapardım.
Evet.
Ama 2-3 kilodan fazla veremezdim. Neden? Çünkü diyet yapmazdım.
Evet.
Yani bu işin raconu diyet yapmak. Şimdi bu arkadaşlar da tabii ki biz dedik ya hani kardiyo yapmasan da olur kardeşim. Bu sefer dedik ya hocam dedi ben ağırlık çalışmayı da pek sevmiyorum dedi. İyi dedim, onu da yapma o zaman.
Tamam.
Sadece diyet yapsan da dedim. Yani günde atıyorum 3000 kalori alıyorsun da bunu 1500'e düşürürsen de hiç spor da yapmasan kilo verirsin.
Yani.
Vermen gerekir falan. Bu sefer ne desin amına koy? Tamam mı? Yani şimdi harbiden adam beni söv diyor yani göt olduğunu, anlıyor musun? Ya hocam
Yalnız ben diyet de yapmıyorum. <laughs>
yani diyet de bana zor geliyor. Dedim oğlum o zaman ne diyeyim sana amına koyayım yani. Yani kafamı yaktı, anlıyor musun?
Evet.
Kafamı stop ettirdi.
Evet.
Yine bu tip mevzular da var. Yani hasta ruhlu mu diyeyim, denyo mu diyeyim. Yani bu tip şeylerle muhatap ola ola ben bile denyo oldum amına koyayım.
Evet.
Kafam karıştı.
Bu tarz durumlar çok üzücü ve kırıcı aslında. Ya insanla dalga geçer gibi.
Yani
Sen ciddi ciddi cevap veriyorsun. Mesela o kadar fazla boş
aynen. Yok dalga geçer gibi değil. Aslında adam ne istiyor biliyor musun?
öyle bir şey söyle ki ben yağ yakayım.
Bana öyle bir şey desin ki ben yatarak, öküz gibi yiyerek fit olayım.
Heh. Aynen.
Öyle bir şey yok abi. Yani onu kimseye diyemez.
Yok. Aynen. Bir de şunu demeye çalışıyorum. Şu an böyle liseli yeni gençler tayfa hemen anında böyle hemen mesaj atıp sorma. Ya internette gördüğünü de videoda dediğini bile sana soruyor yeniden.
Aynen. Aynen.
Anladın mı anlatmak istediğimi? Hani
Yani boş laf.
Atakan abi ben 185 santim boyunda 73 kiloyum. Proteini bir türlü ayarlıyorum ama karbonhidratı ayarlayamıyorum. Ulan nasıl devrik cümle kurmuşum ben. Günlük kaç gram almalıyım ve Kadir öğretmenim eski kabadayılarla bir anısı var mı? Seviliyorsunuz. Abi yakında tasarımları da atacağım sana demiş. Teşekkür ederiz.
Şimdi karbonhidratı ayarlayamıyor olayı. Şöyle bir şey, yani bu var, kişiye göre değişir. Şimdi mesela derler ki matematiksel bir hesapla bu genelde böyle yazılır. Ama her yazılan da doğrudur demek değil.
Değil.
Şimdi mesela kilo almak için kilo başı 6 gram karbonhidrat derler.
Tabii.
Diyet yapmak için de 3 gramdan aşağı, yani zayıflamak için, yağ yakmak için de 3 gramdan aşağıya karbonhidrat almak, kilo başı almak gerekir derler. Ama şimdi bu dünyada 8-10 milyar insan olduğunu düşünürsek bu kişiden kişiye de değişir.
Değişir tabii tabii.
Mesela adam 1 kilo her gün pirinç yer, 100 gram almaz.
Aynen.
Adam vardır 100 gram yer, kilo veremez. Yani benim gibi.
Tabii.
Anlıyor musun? Ha ben yiyorum gerçi, yani yemesem kilo veririm de. Tabii bizim de yaş faktörleri var falan filan. Yani şimdi diyelim ki diyet yapacaksın. Yani şimdi biz pirinçten protein, karbonhidratla protein diyetini neden veriyor veya niye vücutçular yapıyor? Şimdi protein dengesini, karbonhidrat dengesini saf pirinçten daha iyi ayarlıyorsun. Yani yağsız, tuzsuz.
Tabii.
Yani sen şimdi diyelim ki 3 tabak bir pilav yapıyorsun. Bunun içine adam vardır ki mesela 50 gram yağ koyar, adam vardır ki 200 gram yağ koyar. Tuzunu atar, bilmem neyini atar, kalorisini yükseltir.
Yükseltir tabii.
Veya diyelim ki sen bir tabak fasulye yiyorsun. Şimdi fasulyelerin içinden seçersen, diyelim bir porsiyonda 100 kalori varsa atıyorum, suyunda 300.
Geç dostum geç, sıkıntı yok.
Suyunda 300 kalori vardır mesela.
Tabii.
Bunun suyunu yemezsin, ne olur? Kalorin düşmüş olur. Adam vardır ki mesela bir tabak fasulye yer ama yanında iki tabak da şey yer amına koyayım. İki tabak diyorum, iki tane ekmek yer.
Ekmek yer. Ekmek yer aynen.
Hatta benim bir arkadaşım var, eski otobüsçü.
Heh.
Tamam mı? Arada bir mevzu da anlatalım. Millet gülsün diye. Yine bu otobüsçü İstanbul, İzmir İstanbul arasında
İzmit İstanbul. Heh.
sefer yapıyor. Şimdi sabah diyor şeye gittim diyor, Topkapı'ya. O zaman Topkapı var. Esenler mi Topkapı ne?
Esenler Otogarı yok.
Yoktu ha. Sabah diyor.
Çok eski olay o zaman o. Çok eski.
Tabii 20 senelik bir olay.
Aynen.
Belki de daha da fazla. Karnım diyor aç, 5 lira da param var diyor veya 3 lira. Yani bir çorba anca içebiliyorum diyor.
Aynen.
Çorbayı söyledim diyor. Adam getirdi diyor çorbayı. Ben bir başladım diyor ekmekten bunu yemeye. Yani çorbayı hafiften alıyorum diyor. Bir dilim ekmek yiyorum diyor. Böyle bir sepet ekmeği bitirdim diyor. Bu çocuğu da görsem var ya, boyu şu kadar bir şey yani.
Kısacık ha.
Bir kova ekmek yedim diyor. Şimdi adam da arada bir beni kesiyor diyor, tamam mı?
<laughs> Mekan sahibi.
<laughs> Neyse kasaya gittim diyor. Parayı uzattım. Dedi bana ki diyor, yeğenim çorba bizden olsun. Ekmeğin parasını sen ver. Ya nasıl olur? Oğlum dedi diyor, yedim 5 tane ekmek lan. 5 tane ekmek atıyorum, bu zamanın parası 10 lira mesela.
Aynen.
Çorba 8 lira.
Aynen. <laughs> Benim zarardasın benim.
Çorba bizden olsun. <laughs> Çorba bizden olsun. Ekmeğin parasını ver. Şimdi bu işlerde böyle. Ama biz tabii bunları anlatırken çok rahat anlatırız. Şimdi çok iştahı olan bir insan.
Evet.
Yani atıyorum çorbaya kuru fasulye ekmek banıp yemeği seven.
Aynen.
İşte kavurmaya ekmek, hani geçen biz kavurma yedik ya.
Bana aynen.
Yine düşün ki hani adam bir dilim ekmeğe banıyor, şak ağzına atıyor.
Ben öyle yedim işte. Ben de çok seviyorum öyle.
Yani şimdi bunu çok seven insana sen diyet yap, onu yeme, bunu yeme demek zor iş.
Zor iş aynen.
Anlıyor musun? Yani fit olacaksanız, fit olmak istiyorsanız veya kilonuzu kontrol etmek istiyorsanız yani az yiyeceksiniz abi. Bunun mesela
Yemeyeceksin abi.
Tecrübelerimde söyleyebilirim. Hiç kimse, yani hadi diyelim 100 kilosun 70'e düştün gençken. O kiloda uzun süre durman çok zor.
Zor.
Bence hatta imkansıza yakın bir şey. Ama gençken spor yaparak, biraz kendine dikkat ederek onu belirli bir yaşa kadar engelleyebilirsin. Atıyorum 5 kilo aşağı, 5 kilo yukarı falan.
Aynen.
Ama belirli bir yaştan sonra o kiloyu da veremiyorsun kardeşim. Mesela ben şimdi. Ben hepten atıyorum 90'a düşmem için, yani 20 sene önceki 85'e düşmem için hepten aç durmam lazım.
Aç durman lazım.
Bu sefer de mutsuz olacaksın.
Yani.
Halin olmayacak, yolda yürüyemeyeceksin, mutsuz olacaksın falan filan. Ama tabii ki genç bir insanın çok böyle yağlı, hımbıl hımbıl olması da pek hoş değil. Kendilerine biraz dikkat edip bu şekilde devam etsinler bence.
Abi ben çok rahat kilo alabilip çok rahat kilo verebiliyorum bak. Ciddi ciddi. Ben kendimi kafamı kurduğum zaman istediğim gibi kilo alır, istediğim gibi kilo veririm. Hani bazıları diyor ki ya ben genetik kilo alamıyorum. Genetik kilo. Ben ona da çok inanmıyorum abi ya.
Şimdi yok, bazıları harbiden şöyle bak.
Hani bazıları harbi öyle ama şimdi herkes de onun arkasına sığınıyor.
Ya şimdi bak öyle insan var ki mesela.
Adam diyet yapmıyor, ben diyor ki yemiyorum diyor. Alamıyorum diyor direkt. Çoğu da kişi de aynı şeyi söylüyor şimdi.
Ya şimdi adam ama bak yiyemiyor. Ben bunu çok da şahit oldum. Şimdi zorluyor kendini, kusuyor adam.
Evet.
Hani zorlan insan bir şey yapamaz yani.
Evet.
Şimdi öylesi de var. Şimdi o da hep kilo almak istiyor. Ben de çoğuna diyorum ki mesela Instagram'da falan ya kilo almaya çalışmayın. Millet sizin gibi olmak için milyonlarca insanın anası sikiliyor amına koyayım. Kardiyo yapmaktan, yemeyeyim etmeyeyim derken. Şimdi o zayıf olan kilolu insana özlem duyuyor. Kilolu zayıf insana özlem duyuyor.
Tabii.
Mesela ben şimdi 100 kilo olmak isterdim. Ama düşemiyorum abi. Düşsem bile yani birkaç ay, 2-3 ay yani zor düşüyorsun.
Bu yaştan sonra düşme zaten.
Düşsen bir orada duramıyorsun. Bir sürü sıkıntı, sıkıntı ya.
Hasan abi bizim nasıl kilo verdi 120'den 180'e gitti.
O hastaydı da verdi.
Ama çok kötü oldu.
Yani.
İyiyken daha iyiydi.
Aynen.
Kas kütlesi var. Senin şu an düşsen senin bu sırtın böyle durmaz.
Yani.
Ben sana durmaz.
Durmaz tabii canım.
Yani durmaz.
Ama daha dik duruyorsun, daha şekil duruyorsun.
Tabii.
Ama yaşlandıkça, verdikçe biraz da çökme de oluyor ya.
Olur. Aynen.
Aynen.
Kadir hocamın bıçaklı kavga anısı var mıdır? Abi seviliyorsun demiş. Sen de seviliyorsun.
Yok.
Hiç arkadaşlarından mı yok. Onu da anlatalım ya.
Yok, bizde bıçak çekme olmaz abi.
Biz çeker vururuz diyorsun.
Yok, çeker vururuz değil yani adamda silah yoksa bıçak, silah bilmem ne. Ne silah çeker? Yumruk yumruğa delikanlılık olur yani.
Değil mi? Öyle bıçaktır, silahtır, göt işi mi?
Yani. Ya. Bir de öyle sorular bedava bir soru abi bana göre.
Evet. Ha şimdi güzel anı çıkar diye.
Hele hani bu bıçak... Ya tamam da şimdi adam diyor İzmit'te manitacılık nasıl?
Heh.
Ya ananın amı yani. Şimdi burada bayan var, küfür edemiyorum, anlıyor musun?
Aynen.
Ya ne manitacılığı oğlum, kaç yaşında orospu çocuğu, ne manitacılığı?
<laughs> Çok seviyorsun sen mi?
Yani.
<laughs> Tamam. Geçelim. O da pişman olmuştur eminim bunu sorduğuna. Kadir hocamın en çok sevdiği, ona ilham veren bir söz var mı? Teşekkürler. Hamza Ok Marmaris.
İlham veren bir söz.
Vallahi vardır illaki de şu anda aklıma gelmiyor. Hani yarışmacılar hep der ya, işte ben televizyon karşısında bunları hep cevaplandırıyordum. Buranın havası farklı, burada aklım gitti gibilerinden.
Bozdu beni. <laughs>
Aslında benden öte bir sikimde bildiği yok lavukların da. Öyle denir. Anlıyor musun? Yani benden bir şey. Tabii ki vardır. Yani ilham veren söz nedir? Allah'ın söylediği sözdür. Resulullah'ın söylediği sözdür. İşte İslam alimlerinin söylediği sözlerdir yani.
Evet.
Bunlar hangisini söylersen söyle hepsi insana ilham vermesi lazım. Ha dünyalık olarak da ya ne ilham verecek bana adam yani?
Yani.
Mesela. Yani dünyalık bir mevzuyu ben bir ilham diye almam.
Ya bu adam sorun.
Yani ben hayatım boyu işte askere gidene kadar langara lungara geçmiş. Askerden sonra belediyeye girmişiz, 3-5 kazanmışız, çoluk çocuğumuz var, yetiştirmişiz. İşte dümenden bu yaşa gelmişiz yani.
<laughs> Dümenden.
Evet.
Kadir abinin tarihle ilgisi var mı acaba? Bu camiada her türlü konuya değinip mantıklı yorum yapan Kadir abiye ve sana çok selamlar. Sizi canı gönülden seviyorum demiş dostum. Biz de seni seviyoruz. Kendine iyi bak.
Abi tarihle ilgimiz şöyle, yani ben çok tarih okumadım.
Evet.
Daha doğrusu okumayı da çok fazla sevmem. Ama bazen işte internette falan işte Osmanlı tarihinde bir anekdot.
Siyasi tarihi de.
Ya siyasi tarihi geç abisi yani bu şu siyasi konuşmada ben aslında nefret ediyorum.
Evet.
Yani şöyle nefret ediyorum. Yani bir laf söylüyorsun ülken adına diyelim, tamam mı?
Evet.
Ya hoca siyasete girdin. Ne dersen siyasete girdin. Ya ananın amına girdim yani. Ne siyaseti ne ya? Şimdi diyorsun ki benim ülkem iyidir diyorsun. Ne iyisi hocam, hemen siyasete girdim. E ne diyeyim yani? Ülkemi mi söveyim, vatanımı mı söveyim yani?
Yani.
Şimdi öyle bir adet olmuş ki. Şimdi diyelim ki sen karşı taraftasın.
Tamam.
CHP'lisin ya.
Evet.
Ha diyorsun bunu. Ben şimdi hükümeti sövdüğüm zaman iktidarı senin hoşuna gidiyor. Aa Kadir Hoca doğru diyor.
Aynen.
Ama CHP'li yanlış dedim. Hocam ya siyasete girme. Niye? Hani demokrasi vardı ya, herkes konuşmaya özgürdü ya, dangalak. Ki ben bak şimdi onu siyaset için de konuşmuyorum.
Ya veya tam tersi.
Şimdi diyorum ki mesela ya Türkiye İHA yaptı, SİHA yaptı. Askeri teknolojisi ilerledi. Hocam yine siyasete girdin ayağa. Bak bunu biri diyecek yani. E şimdi bunun siyasetle bir ilgisi yok ki. Şu anda adet olmuş. Ülkeyi kötüle 10 numara adamsın. Şimdi Sedat Peker'in olayı gibi 7 milyon izlenmesi var.
Daha da fazla.
Şimdi bunu ona hak veren insanların, bak ben yine eminim, bak hak veren insanların, Sedat Reis harbiden doğru diyor diyenlerin %90'ı, bak %90'ı onun söylediği hakkında hiçbir fikri yok. Doğru olup olmadığını bilen de yok. Şimdi Sedat Peker dese ki, atıyorum Kılıçdaroğlu'na veya Meral Akşener'e aynı şeyleri söylemiş olsa bu sefer vay bak bu AK Parti'nin adamı bunlara sallıyor.
Aynen.
Yani hiç kimse, bak bu ister AK Partili olsun, ister CHP'li, ister İYİ Partili, Söylenen bir şeyin doğru olup olmadığını kimse araştırmıyor.
Doğru doğru.
Doğrudur kardeşim bu. Niye? İşine öyle geliyor.
Yani.
Onun için de hani bu videoda çok fazla da siyasete girmenin bir anlamı yok.
Yok.
Şimdi geçen mesela burada birkaç ay önce çocuğum bir de antrenman yapıyoruz. Genç bir çocuk, 23-24 yaşında. Dedi ki ya hocam hazinede 1 lira kalmadı dedi.
Tamam.
Ben de şimdi antrenman yapıyorum ya biraz denge. Hayır dedim oğlum ne hazinesi amına koyayım. Ya dedi devletin hazinesi. Sen dedim oğlum hazinedar mısın? Hani eskiden Osmanlı'da hazineci, hazinedar derler.
<laughs>
Abi bitirmişler ya 1 lira para yok.
Heh.
E nereden biliyorsun dedim oğlum öyle diyorlar ya dedi. Kim diyor dedim. İşte falancı diyor. E ben de sana diyorum ki dedim 1 milyar ton altın var hazinede.
Evet.
E kim diyor onu dedi abi. E falancı diyor. Ya o sallıyor. Seninkini sallamadığına malum. Lavuk. Şimdi nasıl bunu teyit edeceğiz ya?
<laughs> Yani.
Ya böyle bedava mevzular anlıyor musun? O öyle inansın. Ben böyle inanayım.
Yani.
Ha hazinede kaç milyar ton altın olduğu beni de çok fazla bağlamaz. Ben aydan aya benim maaşımı versin devlet emekli maaşımı. İnşallah da milyar ton vardır. İnşallah da 1 lira çok büyük para vardır yani.
Evet.
Onun dediği doğru değildir. Benim dediğim doğrudur.
Doğrudur. Hepimiz için iyi olması için.
Yani hepimizin menfaati.
Aynen öyle. Tamam, bu videoyu da burada sonlandıralım. Kapanışı yapalım abi.
Yani.
Ya <laughs> sen de buyur kapanış.
Evet arkadaşlar bugünlük bilmiyorum ne kadar sizi tatmin etti. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese iyi akşamlar, hayırlı günler.